Merhaba arkadaşlar. Bugün de sizlere Huawei Y altı iki bin on dokuz ön ekran değişimi yapacağız. Telefonumuzun ekranı görüldüğü gibi kırık çatlak bir şekilde. Bunu şimdi değişimini sağlayacağız. Öncelikle telefonumuzun ön ekranını kasasından ayıracağız. Gördüğünüz gibi bir pana yardımıyla. Sim kart yuvasını çıkartmayı unutmayalım.
Ekranı olur mu abi? Nerede onun ekranı? Onun nereye, nereye gitmiş arkası? Şey var ya. Tablet. Ekran kırıktı ya.
Şu anda telefonumuzun arka kapağını ekran bölümünden ayırıyoruz. Huawei Y altı iki bin on dokuz.
O siyah demiyorum ama beyazı diyorum.
Evet, telefonumuzun arka kapağını açtıktan sonra arkasında bulunan vidaları tek tek açacağız gördüğünüz gibi. Şu anda Huawei Y altı iki bin on dokuz pil koruma kapağını alıyoruz gördüğünüz gibi. Ondan sonra telefonumuzun pilini anakartından sökmemiz gerekir. Herhangi bir kısa oluşmaması için. Telefonumuzun ekran filmlerini, flexlerini tek tek söküyoruz gördüğünüz gibi.
Evet, şu anda Huawei Y altı iki bin on dokuz şarj soketinin olduğu kısmı açıyoruz. Gördüğünüz gibi pil, vidalarımızı tek tek açtık. Bu arada unutmayalım arkadaşlar. Telefonumuzun vidalarının boyutları farklı olabilir. Onun için sıralı bir şekilde dizmenizi tavsiye ederiz vidalarınızı. Daha rahat, daha kolay bir şekilde toplanmanız için. Arkadaşlar, soru ve önerileriniz varsa YouTube kanalımız üzerinde veya web sitemiz üzerinde bizimle iletişime geçebilirsiniz. En kısa sürede arkadaşlarımız size dönüş sağlayacaktır. Tufan İletişim olarak Türkiye'nin bütün bölgelerine hizmet vermekteyiz. Ücretsiz kargo hizmetimiz mevcut. Veya İstanbul içinde oturanlar metro, metrobüs, Marmaray'ı kullanarak Söğütlü Çeşme durağına geldiklerinde Hasanpaşa İş Bankası'nı geçince hemen sağ köşe başında Tufan İletişim tabelasının olduğu yerdeyiz. Ekran değişimlerini yirmi yirmi beş dakikada onarıp teslim ediyoruz. Şu anda Huawei Y altı iki bin on dokuz telefonumuzun ön ekranını çıtasından ayırıyoruz gördüğünüz gibi. elli altmış derece bir ısı uygulayarak daha kolay bir şekilde açılması için. Telefonumuzun ekranı daha kolay açılması için bir pena yardımıyla şu anda ön ekranını kasasından ayırıyoruz. Şu anda Huawei Y altı iki bin on dokuz kırık olan ekranı ekran çıtasından ayırıyoruz gördüğünüz gibi. Ön ekranımız bu arkadaşlar. Yeni takacağımız ekranı ilk önce test edeceğiz. Ondan sonra telefonumuzun ekranını yapıştıracağız. Şu anda telefonumuzun bağlantılarını yapıyoruz. Dediğim gibi ilk önce telefonumuzu test edeceğiz. Dokunmatik ekran ayarlarını. Ondan sonra telefonumuzun ekranı tekrardan esnek bir yapışkanla ekranı yapıştıracağız çıtasına.
Evet, şu anda telefonumuzun ekranını test ediyoruz. Gayet güzel bir şekilde çalışıyor. Görüyorsunuz zaten arkadaşlar. Dokunmatik, dokunmatik hassasiyeti gayet güzel. Bunu tekrar, tekrar söküp esnek bir yapışkanla ekranı kasaya yapıştıracağız. Şu anda telefonumuzun ekranını yapıştırıyoruz. Çıtasına, kasasına.
Tam üç yirmide patladı.
Evet, şu anda telefonumuzun ekranın bataryasını, ekran soketini ve diğer parçalarını tek tek takıyoruz gördüğünüz gibi. Kanalımıza abone olursanız seviniriz arkadaşlar. Sorularınız, önerileriniz varsa da bize iletebilirsiniz. Huawei Y altı iki bin on dokuz ön ekran değişimini sağladık. Telefonun şarj soket bağlantılarını yapıyoruz.
Yirmi yana takıyorlar. İçerisi şey, akşam fazla oldu.
Devam ediyor. Y dokuz iki bin on dokuz. Ya hemen bitiyor.
yirmi dakika yirmi çıkar. Şimdi yirmi dakika çıkar.
Değiştirsen problem değil ama önceden öyle.
Sabah, sabah mı yapmış?
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Huawei Y altı iki bin on dokuz ekran değişimi yirmi dakika gibi bir sürede değişimi sağladık. Şimdi yarım saat böyle bekletip tekrardan müşteriye teslim edeceğiz. Bizi izleyip takip ettiğiniz için teşekkürlerimizi sunuyoruz. Kanalımıza da abone olursanız seviniriz. Herkese iyi günler diliyoruz.